Bugün size Yeşermeyen Tohum isimli masalı anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Çok uzak ülkelerin birinde yapayalnız bir kral yaşarmış. Kral artık yaşlandı ve kendinden sonra bir varis bırakamayacağı için çok üzgünmüş. İstiyormuş ki ülkesini doğrulardan sapmayan, adaletli biri yönetsin. Bunun için düşünmüş, taşınmış ve sonunda bir karar vermiş. Ülkenin bütün delikanlılarını meydana toplayıp onlara birer tohum dağıttırmış. Ve demiş ki, her kim ki bana çok güzel bir çiçek yetiştirirse ülkemi ona emanet edeceğim. Bütün delikanlılara tohum dağıtılmış. Kralın tohum dağıttığı delikanlılardan biri de İr'miş. İr payına düşen tohumu alıp cebine koymuş ve evinin yolunu tutmuş. Eve vardığında tohumunu güzel bir saksıya dikmiş. Onu sulamış ve çiçek çıksın diye beklemeye başlamış. Aradan birkaç gün geçmiş ama tohumu filizlenmemiş. Belki de gün ışığı isteyeceğini düşünmüş ve saksısını alıp pencerenin kenarına koymuş. Beklemeye başlamış. Yine günler geçmiş, tohumu yine filizlenmemiş. Belki canı sıkılmıştır, ormanda başka ağaçların, çiçeklerin yanında olursa mutlu olur diye düşünmüş. Almış saksısını, ormanın yolunu tutmuş. Onu ormana götürüp bırakmış. Aradan bir hafta geçmiş ve İr ormana saksısını almaya gitmiş. Onun çiçeklendiğini ümit ediyormuş. Fakat ormana vardığında saksısında hiçbir filizin olmadığını görmüş. Umutsuzca almış saksısını ve evin yolunu tutmuş. Sonunda kralın verdiği gün gelmiş. Delikanlılar ellerinde rengarenk türlü türlü çiçeklerin bulunduğu saksılarıyla meydanda toplanmışlar. İr de boş saksısıyla utana sıkıla meydana gelmiş. Kral sırayla delikanlıların saksılarının içindeki çiçeklere bakıyor, övgü dolu sözler söylüyor, sonra başını çevirip yürüyüp geçiyormuş. Sıra İr'in saksısına gelmiş. Kral İr'in saksısının boş olduğunu görünce delikanlıya demiş ki, evladım, sen niye bir çiçek yetiştiremedin? İr bundan çok utanmış ve demiş ki, kralım, elimden gelen her şeyi yaptım. Onu güzel bir saksıya diktim, onu suladım, ışık görsün diye pencerenin kenarına koydum. Hatta ormanda belki çiçeklerle mutlu olur diye yanlarına götürdüm. Ama ne yazık ki bir çiçek yetiştirmeyi başaramadım demiş.
Kral bu sözleri duyunca İr'i kocaman bir kucaklamış. Demiş ki, aferin evladım, ne kadar da dürüstsün. Bu tohumların çiçek açması mümkün değildi. Çünkü ben bu tohumları bir gece öncesinde kaynattırmıştım. Onların çiçek vermeleri imkansızdı. İçinizde tek dürüst davranan İr oldu. Bundan böyle benim veliahtım İr'dir. Bu ülkeyi benden sonra İr yönetecek demiş ve onun dürüstlüğünü ödüllendirmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalımızı merakla dinleyenlerin başına, biri bu masalın kahramanı İr'in başına, biri de bu masalı dilden dile aktaranların başına. Hoşça kalın.